Evet, Pendik. Burası Pendik Çarşı'nın hemen içerisinde. Evet, şurası da zaten sahil. İdo da oradan kalkıyor feribotlar. Evet, böyle bir Beltur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin burası. Bakalım menüsüne. Evet, menüsü burada ama şimdi içeride size detaylı göstereceğim. Esila. Esila gel. Gel kızım. Gel gel gel, düşersin. Evet, burada da bizimkiler. Evet, bir tane İtalyan burger, bir tane Beltur burger, bir tane de çocuk menüsü söyledik. Evet, bakalım nasıl gelecek. Evet Esila. İnşallah bizimdir de kızım. Diyeceğim mi? Evet, Esila'nın geldi. Evet, şimdi ketçap da gelecek kızım. Onun ismi neydi?
Siyah hamur.
Ha?
Siyah hamur. Anne şunlardan bana verir misin?
Bu bıraktığınız hangisiydi? Tamam, çok teşekkürler. Bu İtalyan burger.
Bak ne yapmışlar.
Evet. İtalyan burger bu şekilde geldi. Tadına şimdi bakacağız. Hamburger Esila'nın. Evet, sen İtalyan.
Bakın çocuklar ne koymuşlar. Bakın ne koymuşlar.
Bu Beltur muydu? Ha, doğru, bakın Beltur burger bu. Bu hamburger.
Tuz.
Evet, çok güzel. Evet, bu da İtalyan burger. Bunun sosunu merak ettim. Evet, içerisi de şöyle. O zaman afiyet olsun bize. Evet. Şimdi nasıl hamburgeri?
Harika. Çok lezzetli.
Esile, sen beğendin mi?
Beğendim. Teşekkür ederim.
Vallahi biz...
Teşekkür ederim babacığım.
Afiyet olsun kızım.
Çok lezzetliydi.
Eslem bir şey yemedi. Evet, ben Beltur Burger söyledim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Ben herkese tavsiye ediyorum özellikle. Şimdi bir de şöyle çeker misin mekanı? Şu an saat...
Saat 9.30 ama.
Evet, 9.30. Çok sakin. Kimse yok. Kızım ağlıyor ama rahatsız olacak kimse yok. Çok güzel, biz çok beğendik. Herkesi bekleriz.
Esile güzel mi?
Gel kızım oğlum. Gel bu şeyi özellik. Şile'deki video gibi mi yaptın? Mesela sen de bunu bana yedirir misin?
Eslem. Merhaba. Hadi.
Tamam, bir kere yapalım. Evet, Beltur Burger'de şimdi hamburgerimizi yedik. Gayetten çok güzeldi ve lezzetliydi. Esile de çok beğendi, annesi de çok beğendi. Şimdi burada şöyle güzel bir yürüyüş yapacağız. Tertemiz, hemen sağ tarafınızda bir deniz havası var. Bugün pazar, kalabalık olmasına rağmen Beltur'un içi gayet sakindi. Evet. Ne yapalım şimdi?
Kahve içelim.
Kahve içelim ama önce çocuk şurada bir park var. Gerçekten büyük kocaman bir park hemen şurada. Esila orada oynarken belki bir şey alabilirim, değil mi?